Bana hangi şartlar altında ifade verdirildiğini kısaca anlatacağım. on altı Temmuz sabahı nöbet kulübesine zırhlı araçlar ve çevredeki binalardan gelen yoğun atış ve meydana gelen patlamalar sonucu sabah yaralandım. Aldığım darbe ve aşırı kanamadan dolayı bir süre bilincimi kaybettim. A T M'nin orada ve otobüse bindirilene kadar polis, asker, sivil kim varsa yoğun fiziksel müdahaleye, hakaret ve küfürlerine maruz kaldım. Üzerimde ne varsa yırtılıp atıldı. Cüzdanım, telefonum, gözlüğüm, araba anahtarım polisler tarafından alındı, tutanağa bağlanmadığı için akıbetleri belli değil. İç çamaşırı ile ahıra tıkılıp aç susuz bekletildim. Sadece bir atın bağlandığı küçük bir bölmede yirmi altı yirmi yedi kişi kadar dizlerimin üzerinde duvara dönük ve başım yere bakacak şekilde darp, hakaret ve küfürlere maruz kaldım. Kısa boylu, hafif kır ve uzun saçlı, kirli sakallı, sesi boğuk tem polisi ağır küfürler ederek komutanlarınızın hepsinin kafasına sıktık. Karılarınızı, kundaktaki bebeğinizi de alacağız diyordu. Yapılan ilk adli muayenede sağlık görevlileri durumumu iyi görmeyerek hastaneye sevk etti. Hastaneye götürüldüm. Vatandaşlar üzerime saldırdı ve hiçbir tedavim yapılmadan geri getirildim. Bu durum sağlık raporlarından da anlaşılmaktadır. Rahatsız bir şekilde yerlerde yata yata gözaltı süreci devam etti. Bu sırada da tem polisleri spor salonunda isimler okuyarak onları çağırıyor ve onlara ayrıca özel işkence yapıyorlardı. Polis ifademi sabah dört buçukta aldı. Olanları hatırlamaya çalışıyor. Genelde polisin sorduğu sorulara cevap veriyordum. Ya odadaki polisler devamlı kimden emir aldın? Konuş. Biz sizin komutanlarınızı bilmiyor muyuz lan diyerek küfürler ediyorlardı. İfademi incelerken polis elimden çekerek imzala şunu. Senin bekleyeceğim kaç gündür uykusuzum.